Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sözleşmeli çalışanlarla ilgili olarak yapılan kadro düzenlemesi ile ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Bu yayını gerçekleştirmemizin amacı hem gündemde yapılan çalışmaları sendika olarak değerlendirmek hem de e, sendikamıza bu konuyla ilgili e, uzun süredir çok fazla sorular geliyor. E, son bir gündür de daha fazla soru yöneltilmeye başladı. Bu sorulara da toplu bir şekilde cevap vermek adına bu yayını gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, bilindiği gibi dün e, Sayın Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu sonrası yapmış olduğu açıklamada sözleşmeli çalışanlarla ilgili bir düzenlemenin yapılacağını ve düzenlemenin e, ana e, hatlarıyla bir açıklama gerçekleştirdi. Bu açıklama sonrasında da kafalar biraz daha karıştı ve sendikamıza daha yoğun sorular gelmeye başladı. E, bugün de gün içerisinde Çalışma Bakanlığı bir duyuru yayınlayarak bu sözleşmelilere kadro çalışmasının ne şekilde olacağını biraz taslak çalışma gibi yayınlanan duyuru ne şekilde olacağı, kimleri kapsayacağı yönünde bir duyuru yayınladı. Bu duyuruyu da biz sendik olarak inceledik. Hem de dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını takip ettik. Bunlar üzerinden derlediğimiz bizim kendi görüşlerimizi buradan ifade etmek istiyoruz. Arkadaşlar, şimdi halihazırda kamuda beş yüz elli bin civarı bir sözleşmeli çalışan var. Bu sözleşmeli çalışanların e, çok farklı kadro e, şey ünvanlarda ya da mesleklerde de çalışan e, sözleşmeli çalışanlar var. Akademik personelden öğretmenine kadar, bilişim uzmanından e, adliyede ya da işte diğer e, kamu kurumlarında büro işi yapan e, sözleşmeli çalışanlara kadar bir çok fazla e, tipte sözleşmeli çalışan var. Bu sözleşmelilerin tamamına kadro gelmedi. E, Bu sözleşmelilerden beş yüz yirmi bin sözleşmeli personelden dört yüz yirmi dört bin çalışana kadro geldi. Bu kadronun da belli şartları var. O şartlara göre kadro gelmiş oldu. Arkadaşlar, öncelikle bu Çalışma Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu duyuruyu madde madde bakaraktan gittiğimiz zaman çok daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada A maddesinde halihazırda görevde bulunan sözleşmeli personel bakımından bir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dört B maddesi kapsamındaki dört C'den dört B'ye geçenler dahil ve bazı kurumsal sözleşmeli personel ile mah- mahalli idarelerde görev yapan yaklaşık yüz doksan yedi bin per, sözleşmeli personel süre aranmaksızın hemen kadroya geçirilmesi. Yani bunlar da üç artı bir ya da işte ne kadar zamandır sözleşmeli olarak çalışıyor kısmına bakılmaksızın tamamının kadroya geçirilmesini. İkinci maddede sayıları yaklaşık iki yüz yirmi yedi bin olan ve üç artı bir modeline göre istihdam edilen sözleşmeli öğretmenler, sağlık personeli ve din görevlilerinin de süre aranmaksızın kadroya geçirilmesi. Bunda da yine üç artı bir modeline göre daha önce sözleşmeli personel alımı yapılmıştı. Hem öğretmenlerde hem din görevlilerinde hem de sağlık personelinde bunların da süre aranmaksızın doğrudan kadroya geçimi, geçirilmesi öngörülmüş. Üçüncü maddede diyor ki kapsama giren sözleşmeli personel isteğe bağlı olarak kadroya geçirilmesi, yani kişi isterse eğer kadroya geçmek e, isterse e, bu başvuruyu yapacak. Kişinin isteğine göre olacak ve bu da e, yüksek ihtimal belli bir süre olacak. Bir aylık, iki aylık gibi bir süre tanınacak. Bu süre içerisinde başvuranlar kadroya geçirilecek. Dördüncü maddede arkadaşlar e, kadroya geçmek istemeyenlerin haklarının görevleri sona erene kadar şahsa bağlı olarak korunması, yani kadroya geçmek istemiyorsa belli bir süre ile sözleşmeli olarak çalışıyorsa bu sürenin sonuna kadar haklarının korunması gerektiğini ifade ediyor. Beşinci maddede dört yıldan daha az hizmeti bulunanların bu süreyi doldurduktan sonra kurum içi veya kurumlar arası naklinin yapılabilmesi. Burada da daha üst, üst maddelerde bir ve ikinci maddelerde bahsedilen süre aranmaksızın doğrudan kadroya geçirilmesi e, den, denmiş ve bu e, beşinci maddede de e, dört yıldan daha az hizmeti bulunanlar, ya örneğin iki yıldır sözleşmeli olarak çalışıyorsa bu kişiye doğrudan kadro geliyor ama bu kişinin dört yıl tamamlayana kadar kurum içi ya da kurumlar arası bir nakil, nakil talebinde ya da tayin sistemine dahil olma durumu çok mümkün olmuyor. Şu anki e, açıklanan duyuru bu şekil. Altıncı maddede mahalli idarelerde aynı şartlarda kadroya geçirilen sözleşmeli personelin sadece mahalli idareler arasında yer değiştirebilmesi. Burada da mahalli idarelerde, belediyelerde, il özel idarelerinde çalışan sözleşmeli personelin sadece kendi aralarında yer değişikliği, yer değiştirme yapabileceği söyleniyor. Bu kapsamda kamudaki yaklaşık beş yüz yirmi bin sözleşmeli personelden dört yüz yirmi dört bininin memur kadrolarına atanabilmesi imkanı sağlanmaktadır denmiş duyuruda. Daha sonra duyuruda şunu söylemiş: sözleşmeli olarak istihdam edilenlerden kısmi zamanlı ve proje bazlı çalışanlar, yabancı uyruklular, asgari personel, akademik personel, kit personeli, sanatçılar, meclis danışmanları, Sağlık Bakanlığı yöneticileri ile personel, personelinin tamamı sözleşmeli olan kurumlarda çalışanlar kadroya geçiş kapsamı dışında kalacaktır. Yani bir kurumda eğer personelin tamamı sözleşmeli çalışıyorsa bunlar da kapsam dışı bırakılmış ve bir de yukarıda saydığım personel tipleri kapsam dışı bırakılmış. Onun dışındaki tüm personellere kadro hakkı tanınmış. Buradan e, biz e, üniversite idari personeli, personel sendikası olduğumuz için doğrudan bizi e, ilgilendiren kısım aslında üniversitelerde çalışan sözleşmeli personelin durumu oluyor. Burada da yine dediğim gibi buradaki en üstteki yüz doksan yedi bin kişi arasında olan üniversitelerde e, süresiz sözleşmeli olarak çalışan e, idari personelin tamamı da e, kadroya süre e, süreye bakılmaksızın e, geçirilmesi öngörülmüş. Fakat buradaki tek handikap e, tayin ya da işte zaten şu an tayin sistemi yok üniversitelerde ama e, nakil olabiliyorlar. Muvaffakata tabi olarak e, nakil olabiliyorlar. Bunu da talep edebilmeleri için dört yılı tamamlamış olmaları öngörülüyor. dört yıl süre dolduktan sonra kurumlar arası nakil hakkı elde etmiş oluyorlar. Şu anki yapılan açıklama bu şekil. Bu daha sonra bu düzenleme tam netleştiği zaman yine daha net ortaya çıkacaktır. Hem süreler anlamında ne zaman başvurular olacak, hangi tarihle, hangi tarihi baz alacak. Sonuç olarak e, muhtemelen şu olabilir: bir Ocak e, iki bin yirmi üçten önce sözleşmeli olarak çalışanların tamamının kadroya geçirilmesi gibi. Bu e, örnek veriyorum bunu, net bir bilgi değil. Böyle bir bunlar da netleşecek ilerleyen zaman. E, şu ana kadarki yapmış olduğumuz açıklamalar daha çok bakanlığın yapmış olduğu duyuru üzerinden oldu. Bizim asıl değinmek istediğimiz nokta üniversite idari personeli özelinde bu sözleşmeliye kadronun ne kadar önemli olduğu ya da işte ne yönden ilgilendirdiği, biz daha çok buna değinmek istiyoruz. Arkadaşlar şimdi birincisi üniversitelerde hem kadrolu çalışan var hem de sözleşmeli çalışan var. Bir bu kısmı ile ilgilendiriyor. Yani sözleşmeli çalışanlara, üniversitelerde çalışan özellikle son zamanlarda çok daha fazla alımı yapıldı. Bu sözleşmeli çalışanların kadroya geçirilmesi noktasında bizi ilgilendiriyor. Bu arkadaşların tamamı süre aranmaksızın kadroya geçirilecek. Bundan yana bir problem yok. Sadece az önceki okuduğum e, maddede dört yılını tamamlamayan arkadaşların dört yılı tamamlayana kadar nakil talebinde bulunamaması durumu söz konusu. Onun dışında kadroya geçmelerinde bir problem yok. E, bir de e, şu kısım var. Bizim asıl e, problemimiz aslında e, sözleşmelilerin kadroya geçmesi ve bu geçtikten sonra yer değişikliği, yani dört yılı tamamlamış olsa bile e, yer değişikliğini e, belli bir sisteme bağlı olarak yapamıyor.
E, hem karşıdan bir kurum ayarlaması gerekiyor, başvuru yapıyor, dilekçeyle başvuru yapıyor, kurumun kabul etmesi gerekiyor. Hem de mevcut çalışmış olduğu kurumun muvaffakat iznini vermesi gerekiyor. Yani hem e, gideceği kurumu hem de gitmek istediği kurumu e, birlikte ayarlaması gerekiyor. Bu da çok büyük bir problem. E, ya karşıdan kurum bulamıyor ya da e, çalışmış olduğu, mevcut çalışmış olduğu kurumun muvaffakat iznini alamıyor e, ve bu şekilde de yıllardır e, üniversite idari personeli e, çalışmak istediği yerde çalışamıyor ya da memleketinde çalışmak istiyorsa ya da daha farklı durumu varsa, eşi başka bir e, ilde çalışıyorsa eşinin yanına gidemiyor. Böyle bir problem var. Asıl problem aslında burada altıncı dönem toplu sözleşme görüşmelerinde de bu konuyla ilgili de yine bir madde eklenmişti. Birinci maddede üç bin altı yüz ek gösterge, ikinci maddede sözleşmeliye kadro düzenlemesi ve üçüncü maddede de üniversite idari personelinin tayin hakkı ile ilgili bir çalışma yapılması yönünde bir maddeydi. Burada iki madde ile ilgili çalışmalar yapıldı. Şu an e, üniversite idari personeline tayin hakkı ile ilgili e, maddeye geldi. Bu maddenin de e, bundan önceki sözleşmelilere kadro düzenlemesi ve e, üç bin altı yüz ek göstergede olduğu gibi daha, hatta onlardan da daha önemli bir problem. Onun için daha ciddi bir şekilde ele alınıp tüm idari personeli kapsayıcı bir şekilde bir çalışmanın ortaya konulmasını biz sendika olarak e, savunuyoruz ve e, Çalışma Bakanlığı'na ve e, Yükseköğretim Kurulu'na sunmuş olduğumuz taslaklarımız da bu yönde tüm personeli kapsayıcı bir şekilde, tabii ki her isteyen istediği yere istediği zaman da gidecek diye bir durum yok ama e, bu e, hem kurumların e, hizmet bakımından e, sürekliliği yönünden ele alınsın hem de e, memurun, üniversite idari personelinin aile bütünlüğünden e, huzurlu bir şekilde işe gitmesine kadar birçok e, durum göz önünde bulundurularak hem idari personeli kapsayıcı olsun hem de kurumların hizmeti aksatmaması yönünde e, bir formül geliştirilsin. Bu yönde bir e, çalışma yapılsın. Bizim taslağımız bu e, dediğimiz sisteme çok e, iyi bir şekilde cevap veren bir taslağımız. Bu taslağa dikkate alınırsa e, üniversite idari personelinin sözleşmeden sonra da tayin sorununu da e, net bir şekilde çözmüş oluruz. E, Bundan sonraki süreci de biz sendika olarak takip edeceğiz. Farklı bir durum olduğu zaman ya da işte süreçle ilgili daha e, karmaşık bir olay olduğunda sendikamıza mail atabilirsiniz. Bu maillere dönüş yaparız ya da toplu bir şekilde burada bir video kaydı yaparak e, maillere ya da sosyal medyadan gelen e, sorularınıza cevap veririz. Teşekkür ediyorum.